Sultanların en kudretlisi.
Prensesle konuştun mu?
Söylediklerinizi aynen ilettim. Kabul etti.
Güzel, güzel. Bir an evvel gitmesini istiyorum. Hazırlığı ne kadar sürer? Ha?
Sultanım, ben mi hazırlayacağım kaçışını?
Tabii ki sen Gülah. Sen demedin mi? Sizin için canım feda. Dedin.
Dedim. Evet dedim. Ama size kalmadan hünkârım duyarsa kellemi uçurur. Bundan eminim. Duyarsa. Eyvah eyvah.
Korkma. Ben korurum seni. Hiç kimse dokunamaz sana.
Sultanım, beni yüce Rabbimden başka hiç kimse koruyamaz. Bittim.
Ölmezsin. Limanda nasılsa bir Venedik gemisi vardır. İçine koy, gönder. Yoksa ben seni öldüreceğim. Yeter artık. Kendine gel.
Zaten şey dedi sultanım. Prensesi kaçırmak için bir gemi gelmiş. Açıkta beklermiş.
Hani öldü sanıyorlardı prensesi? Bak, şimdi işimiz daha kolay oldu. Gizlice prensesi alacaksın. Sabaha karşı Haliç'ten sandala atacaksın. Şimdi git, hazırlığını yap. Dikkatli ol. Bir aksilik istemiyorum.
Merak etmeyin sultanım.
Altınları görünce korku kalmadı bak. Nilüfer, sen Mehmet'i al.
Hemen sultanım.
Sultanım, has bahçede mi olacaksınız?
Hayır, biraz uzaklaşacağız. Baş başa ormana gideceğiz. Hazır valide yokken.
Sultanların en yüce gönüllüsü.
Seni dinliyorum.
Sultanım, emrettiğiniz gibi bir kayık buldum. Onu kuytu bir yere bağladım, duruyor. Onları gemiye götürecek adamı da ayarladım. Her şey hazır. Ne vakit harekete geçiyoruz?
Çok şükür herkes iyi. Çocukları almaya geldiklerinde çok korktum. Çok yakıştı sultanım.
Sultanım.
Güla, hazır ol. Yarın sabah Isabella'yı av köşkünden alıp kayığa bindireceksin. Göreyim seni.
Siz hiç merak etmeyin sultanım.
No me lo puedo.
İnanamıyorum.
Ya no somos esclavos.
Esirlikten kurtulduk.
Nos vamos a reunir con nuestras familias.
Ailelerimize kavuşacağız. Prensesim,
Le dije que este día iba a llegar.
size bugünün geleceğini söylemiştim.
Bu senin zaferin Hürrem. Isabella da o gemiyle hayatından çıkacak. Her şey eskisi gibi olacak. Güle güle Prenses Isabella.